Herkese merhaba. Bugün sizlerle sensörleri inceleyeceğiz. İlk sensör çeşidimiz switchler ve ilk switch çeşidimiz de limit switchler. Limit switchler kodlaması ve mekanik açıdan hem en kolayı hem de en çok kullanılan switchlerden bir tanesi. Özellikle asansör sistemi bulunan robotlarda kullanılıyor. Asansör sistemi bir noktaya çarpınca kırılabiliyor ama limit switchler gönderdiği sinyalle orada durmasını sağlıyor. Böylece herhangi bir parçalanmayı, kırılmayı engellemiş oluyor. İkinci switch'imiz de pneumatic pressure switch'ler. Bu tür switch'ler pneumatik sistemlerde kullanılması zorunlu switch'lerdir. Bunların amacı oluşan basıncın belirli bir bölgeye geçmesini önlemek. Çünkü bu basınç önlenmezse sistem patlayabiliyor. Bir başka switch'imiz de auto selection switch'ler. Bu tür switch'lerin kullanılmasının ana sebebi birden fazla otonomu olan takımlar için. Bu switch dijital sinyaller alıyor. Dijital sinyal yüksek ve alçak olarak ikiye ayrılır. Yüksek sinyal 5 volt, alçak sinyal ise 0 volttur. Şimdi position sensörlere geçelim. Bu sensör 3 bacaktan oluşuyor. Resimde gördüğünüz gibi A, W ve B bacakları. A bacağı akımın geldiği bacaktır. B bacağı ise sinyali aldığımız bacaktır. W bacağı position sensörün içinde bulunan potansiyometreyi ayarlamamızı sağlar. W bacağı A'ya daha yakınsa sinyal 0, B'ye daha yakınsa sinyal 4096'ya daha yakın olur. Şimdi encoder'lara geçelim. İlk olarak rotary encoder'lar var. Rotary encoder'lar dönüş başına dijital bir tane sinyal gönderiyor. Ve sinyal sayısına bağlı olarak da uzaklık ölçülebiliyor. Şimdi Hall efektlerinden biraz bahsedeyim. Eğer normal bir iletkenden elektrik akımı gönderirsek ilk resimdeki gibi düz geçiyor. Ama manyetik bir alana sokarsak bu iletkeni üçüncü resimdeki gibi daha bükük bir yol izlemiş oluyor. Burada da Hall effect sensörleri var. Şimdi az önce anlattığım Hall effectlere bağlı olarak yapılıyor bunlar. Burada bir tane mıknatıs var ve bu mıknatıs manyetik alana sebep olduğu için geçen dişli sayısını anlayabiliyoruz. Bu sayede de kaç kere döndüğünü hesaplayabiliyoruz.
Geçelim. Quadrature encoder'lar var. Anlattığım diğer encoder'lar gibiler aslında. Tek bir tane farkları var. O da bize yön bilgisini verebiliyor olmaları. Mesela çark geriye ya da ileriye doğru dönüyorsa bunu biz de anlayabiliyoruz. SRX manyetik encoder'lardan biraz bahsedeyim. Bu encoder'lar Talon SRX üzerine takılabiliyor. Özelliği ise yer değiştirmemizi ve aldığımız yolu hesaplayabilmesi. Bunun dışında ivmemizi de hesaplayabiliyor. 12 bit accuracy ile çalışıyor. Bu da 0 ile 4096 arasında sinyal üretip bize gönderebiliyor demek oluyor. Sıradaki sensörlerimiz uzaklık sensörleri. Bunlardan ilki ultrasonik sensörler. Bunlar belirli bir objeye ses gönderiyorlar ve o sesin geri gelme zamanını görüp obje ile arasındaki mesafeyi hesaplıyorlar. Burada bunlar çoğunlukla denizaltılarda da kullanılıyor. Lidarlardan bahsedeyim biraz. Bunlar da ses yerine ışık gönderen sensörlerdir. O yol alan ışının ne kadar sürede gelip gittiğini hesaplayarak aradaki mesafe bulunabiliyor. Burada önemli bir nokta var. FIRST bu sensörleri bazı amaçlarda yasaklıyor. Class 1 lazer olması gerektiğini söylüyor. Bu Class 1 lazerler insan gözüyle görünmüyor ama telefon kamerasıyla falan görülebiliyor. Bu lidarların 360 derece dönenleri de var. Şu alttaki resim gibi. Bunlar hem doğru bilgiyi veriyorlar hem de çok hızlılar. Şimdi pozisyon sensörlerinden biraz bahsedeyim. İlk olarak gyroskop var. Ne kadar döndüğümüzü, dönüş oranımızı hesaplıyor. Ama tek başına kullanıldığında sabitlendiği yerden kayabiliyor ve bu da ölçümlerin doğruluğunu bozabiliyor. O yüzden diğer pozisyon sensörleriyle kullanılması daha yararlı aslında. Magnetometer var. Bunlar basitçe aslında dijital pusulalar. Hangi yöne baktığımızı bize gösteriyor. Sakıncalarından biri de diğer manyetik alanlardan etkilenmeleri, motorlar gibi. Bu sebeple de diğerleri gibi doğruluğu azalabiliyor. Diğer pozisyon sensörleriyle birlikte çalışması da yine daha iyi, daha yararlı.
Accelerometer var. Bunlar robota yapılan saldırılarda ne kadar bir basınçla vurulduğunu ölçüyor. Bu da diğerleri gibi diğer pozisyon sensörleriyle daha iyi çalışıyor. Şimdi burada Teamwork Makes the Dream Work diye bir başlık var. Şimdi sonuç olarak bu üç tane sensörün birlikte çalıştığında, birlikte kullanıldığında daha yararlı olduğunu anlıyoruz. Çünkü yani aslında bu üç tane sensör birbirlerini tamamlıyorlar. Inertial Measurement Units var, IMU dediğimiz. Bu yukarıda anlattığım üç tanenin birleşmiş hali aslında. Onların özelliğini taşıyor, onların yapabildiği şeyleri yapabiliyor. Son sensörlerimiz de kameralar. Kameralarımızdan ilki USB webcam. Roborium'uza USB kablolarıyla bağlanıyorlar. Bu tür kameralar video yayını yapmak için falan da kullanılabiliyor. Son olarak COTS olarak adlandırılan Machine Vision Solution sistemlerimiz var. Bunlardan ilki JeVois Smart Machine Vision kamera. Bu video sensör, quad-core CPU, USB video portlarının hepsinin birleşimiyle oluşan bir sistem. Bunlar aslında kullanışlılar çünkü hem küçük hem de ucuzlar. Bir de Limelight var. Vision Experience olmayan takımların kolayca öğrenebileceği, internette de bulunan kolay bir sistem. Evet, sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda da görüşmek üzere.